Daha önce e, manyetik alanın nerelerde bulunduğunu, çevremizde nerelerde manyetik alan görebiliyoruz, bunun konusunu işlemiş, T Y T konusu olarak bunu bitirmiştik. Şimdi içinden akım geçen tellerin çevresinde oluşturduğu manyetik alandan bahsedeceğiz. Çünkü e, şekilde pusula iğnesinin üzerinde düz tel geçecek şekilde devre kurulmuştur. Anahtar açık iken pusula iğnesi tele paralel konumdadır. Anahtar kapatılıp telden akım geçtiğinde pusula iğnesinin aniden saparak tele dik konuma geldiği gözlenmektedir. Bunun nedeni bir telin çevresinde manyetik alan oluşturmasıdır. Bir pusula iğnesi serbest bir e, mıknatıstır. E, dolayısıyla eğer bir bölgede manyetik alan varsa bu mıknatıs manyetik alandan etkilendiği için sapar. Bu manyetik alan olduğunun ispatıdır diyoruz. Pusula iğnesinin sapması yerin manyetik alanından başka bir manyetik alanın meydana geldiğini gösterir. Bu alan elektrik akımlarının çevresinde meydana gelen manyetik alandır. Bu alanların kaynağı elektrik yüklerinin hareketidir. Altını çiziyoruz. Yüklü parçacıklar hareket ettiği zaman çevresinde manyetik alan oluşturur. Akım geçen telin çevresinde iç içe çemberler şeklinde manyetik alan çizgileri oluşur. Herhangi bir noktadaki manyetik alan vektörü bu alana, e, bu alan çizgilerine teğettir. Burada gösterildiği gibi manyetik alan vektörleri e, manyetik alan halkalarına, çemberlerine teğet olmak zorundadır. E, düz bir telin çevresindeki manyetik alan halka şeklindedir. Bunu da bilelim. Manyetik alan çizgilerinin bulunduğu düzlem telin bulunduğu düzleme diktir. Telin bulunduğu düzleme diktir şekilde de verilmiş ve bu görülüyor. E, ayrıca bu manyetik alan halkalarının yönünü sağ el kuralıyla buluyoruz. Baş parmak e, akım üzerinde duracak, tel üzerinde duracak, akım yönünde duracak. E, sağ elin dört parmağı teli kavrayacak şekilde avuçladığında dört parmağın dönme yönü manyetik halkasının ya da halkalarının yönünü gösterir. Dolayısıyla hangi noktadan e, hangi noktadaki manyetik alan isteniyorsa o noktadan geçen, daha doğrusu parmakların geçtiğini hayal ederek o noktadaki manyetik alan yönünü vektör olarak bulabiliriz. Üzerinden I akımı geçen sonsuz uzunluktaki telden D kadar uzakta bir noktada oluşan manyetik alan şiddeti e, B eşittir K çarpı iki I bölü D ile hesaplanır. Burada K görüldüğü üzere bir sabittir. on üzeri eksi yedi şeklinde manyetik alan sabitidir. Ortama bağlı bir sabittir diyoruz. Manyetik alan vektörel bir büyüklüktür ve B sembolü ile gösterilir. S I birim sisteminde birimi Tesla'dır veya Weber bölü metrekaredir diyoruz. Bu da aynı şekilde manyetik alan birimidir.
Burada sağ el kuralını zaten anlattım. Bir kere daha görelim. E, telin e, akım yönü baş parmak yönünde olacak şekilde dört parmakla, sağ el dört parmakla teli kavradığımızda dört parmağın dönme yönü manyetik alan yönünü gösterir diyoruz. E, bu telde de olduğu gibi sağa doğru telde bir akım oluşturulmuş. E, dört parmak bu teli avuçladığında e, ne olacaktır? Üst tarafından parmaklar dışarı çıkacak. Bu e, avuçlarkenki oluşturduğu çemberi düşünecek olursak parmakların yönü üst tarafta yüzeyi delip çıkacak şekildedir. Alt tarafta ise e, içeri doğru girecek şekilde olacak. İçeri doğru olan e, manyetik alan çarpı ile dışarı doğru olan manyetik alan ise nokta ile gösterilir. Bunu da belirtelim. Düz bir telin çevresinde oluşturduğu manyetik alan bulunurken avuç içi hangi noktanın manyetik alanı aranıyorsa oraya bakmalıdır. Bu arada çarpının e, sayfa düzleminden içeri, dik içeri, e, noktanın da e, dik e, sayfa düzleminden dışarı olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca e, oku atarken, yaya taktığımız oku atarken eğer sizden uzaklaşıp sayfanın içine doğru gidiyorsa arkasındaki çarpısını görürüz. Bu içeri gidişinin işaretidir. Ee, bize doğru gelen bir ok varsa da sivri noktasını görürüz. Bu da bize neyi gösterir? Dışarı doğru nokta ile gösteriliyor. Bu şekilde hatırlayabiliriz. X ve Y eksenleri üzerine yerleştirilen ve üzerinde yalıtılmış tellerden üç i ve dört i akım e, verilen teller görüyoruz. Koordinatları verilmiş bire üç O noktası, dörde eksi bir P noktası. E, bu noktalardaki bileşke manyetik alanlar e, hesaplanıp oranı istenmektedir. Şimdi burada iki tel var. Akımları verilmiş, akım yönleri var. Ama bir noktadaki manyetik alanın bileşke e, miktarını bulacaksak her iki telin katkısını almamız lazım. Buna e, mavi tele e, B M diyelim. Yani mavi telin oluşturduğu manyetik alana B mavi diyelim. dört i akımı e, akım yönünde baş parmak tutulup dört parmak teli saracak şekilde O'dan geçen parmakların içeri doğru olduğunu görürüz. Yani mavi telin manyetik alanı içeri doğru olacak O'da. E, kırmızı telde de baş parmak yine akım yönünde tutulup dört parmakla biz teli sardığımızda e, alt taraftan içeri gireceğini, kırmızı olan telin alt tarafta oluşturduğu manyetik alan içeri doğru, üst tarafta oluşturduğu manyetik alan dışarı doğru olacak. Dolayısıyla O'dan geçen dışarı doğru, K, e, P'den geçen içeri doğru olacak kırmızı için. Maviyi de gösterelim. Mavi sağ tarafındaki her noktadan içeri giriyordu. Sol tarafındaki her noktadan dışarı çıkacaktı. O zaman P de dört i'lik akımın sağında kaldığı için içeri doğru olacak diyoruz. Böylece O noktasında zıt iki e, manyetik alan var.
Birbirinden çıkaracağız ama büyüklüğünü hesaplayalım. Ee, önce bir B K, B L, B, B kırmızı, B mavi vektörel toplamı yapacaksak bunları bir bulalım. O noktasındaki O için K kırmızının manyetik alanı K çarpı iki çarpı üç i bölü e, baktığımız üzere ne kadar mesafeye bakacak olursak dört birim olarak verilmiş. E, üç birim olarak verilmiş. Dolayısıyla üçe bir şeklindedir. Öyleyse üç diyeceğiz. üçler birini götürdüğü için iki tane K I D olacaktır. Ee, yine mavinin e, kini bulacak olursak K çarpı iki çarpı dört i bölü burası bir birim olacaktır. Dolayısıyla bir diyeceğiz. sekiz tane K I D şeklinde alabiliriz. Bu şekilde aldığımızda B O'yu ne bulmuş oluyoruz? K e, burada iki, B sekiz, M'den yani maviden kırmızıyı çıkaracak şekilde hesap yapacak olursak bu durumda ne olur? sekiz eksi iki K I D şeklinde alacağız. Yani B O buradan altı tane K I D olur diyebiliriz. Hemen e, P noktası için alacak olursak ikisi de çarpı olduğu için B P'yi bulurken kırmızı ve mavinin değerlerini alıp toplayacağız. Direkt toplayacaksak yazalım. Yalnız önce bir koordinatları gösterelim. dörde koordinatlar eksi bir olarak verilmiş. Biz o zaman dört D'ye bir D olarak alacağız. K noktasının e, K, no, e, K kırmızı telin P noktasındaki manyetik alanına bakacak olursak K çarpı iki çarpı üç i bölü mesafe bir. E, mavininki K çarpı dört, iki çarpı dört i bölü mesafe dört. Buradan da e, görüldüğü üzere e, sekiz K I D şeklinde olacaktır. Şunlara D diyelim. Dolayısıyla e, B P'yi de bulduktan sonra çözümümüz B O bölü B P soruluyorsa altı bölü sekiz yani üç bölü dört şeklinde bir oran olacak. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Ö S Y M ne sordu? Bunun çözümü olduğu için bunu size bırakıyoruz. Hemen atlıyoruz. Başka bir noktaya geçiyoruz. Çözümü görüldüğü üzere. Halkanın, manya-, halkanın merkezinden geçen manyetik alanı bulurken burada kalalım. Burada videomuzu sondur-, sonlandıralım. Daha sonra tekrar devam edeceğiz diyoruz.